O konuda müsterih olun. Evet. Şimdi tabanca ile boya püskürtme. Şurada gelmiştik. Fırça ile sentetik örtücü boya sürmeyi. Fırça ile sentetik örtücü boya sürme şöyle şey yapmışken tekrar bir kısaca not alalım. Fırça ile sürüyorsak arkadaşlar sentetik boyaları. Şimdi sentetik selülozik bütün fırçalar fırça ile sürüyorsak bir kere kıl olacak arkadaşlar. Kıl fırça olacak. Plastik fırça, plastik tüylü fırça olmaz, eritir çünkü. Eritici, inceltici sıvılar bu plastiği erittiği için kullanılmaz. Kesinlikle kıl fırça olacak. Mümkünse de metal olması idealdir ama mecburen metal kullanılıyor. İstediğimiz rahatlıkla çalışabiliriz, oyalanabiliriz sentetikte ama selülozikte oyalanamıyoruz. Selülozikte hızlı çalışmamız lazım. Bir işin bir yere fırçayı sürdüğümüz zaman hemen hızlı hareket edip geçmemiz lazım. Tekrar oraya dönemeyiz. Dönersek çok hızlı kuruduğu için bu yüzey pütürlenir, bozuk olur. Ama sentetik vernik uzun sürede kuruduğu için, uzun sürede kuruduğu için istediğimiz gibi fırçayı sürebiliriz. Fırça izleri önce görünür ama kuruma uzun sürede gerçekleşir. O zaman fırça izlerinden kaynaklanan yükseltiler bir süre sonra işin üzerine yayılır. İşin üzerine böyle yayılır ve cam gibi bir yüzey olur. Ama şöyle bir sorun da var. Uzun sürede kuruduğu için bunların üzerine havada gezen tozlar, toz zerrecikleri yapışır ve yüzey pürüzlü hale gelebilir. Böyle bir de sorun var. O zaman sentetik vernik, sentetik boya süreceğimiz alanlar kesinlikle tozdan arındırılmış, ıslatılmış ve de havada toz zerrelerinin gezmediği bir alan olması gerekiyor. Geldik tabancayla boya püskürtmeye. Günümüzde en çok kullanılan yöntem bu. Nedeni hız arkadaşlar. Hız, hız, hız. Şimdi şöyle düşünün. Bir kurye bile bir yerden telefonla bir yerden yemek siparişi verdiğiniz zaman, değil mi? En önemli diyor hız. Hatta ben pek yapmam bu işleri de bizim çocuklarımdan falan duyuyorum ya da okuyorum. <coughs> Yarım saatte getirmedi mi? Yarım saat içinde getirmedim siparişi bedava bildiğim kadarıyla. Bu nedir? Bu hız demek kar demektir. Hız demek üretimin daha da artması demektir. 100 lira bir işçi bir günde 100 lira alıyorsa, bir işçi bir günde 100 lira alıyorsa, <coughs> bir Bir iş üretiyorsa bu işteki işçilik miktarı 100 liradır. Bakın bir günde bir iş alıyorsunuz, bir iş yapabiliyorsunuz, tek bir iş yapabiliyorsunuz sabahtan akşama kadar ve sizin gündeliğiniz 100 lira. Bir iş yapıyorsanız o bir işteki işçilik ücretiniz sizin 100 liradır. Peki bir günde 10 tane iş yapıyorsanız yine 100 lira alıyorsanız işçilik ücretiniz bir üründe 10 liraya düşer. 90 lira işverenin cebine kalır. Bu ne demektir? Hız demektir. Hız, hız, hız. Çağımız hız çağıdır. Bu nedenle de üste işlemlerinde de en önemli olan nedir? Hızdır. Hız. Şimdi bu boyalı hava tabancasıyla, boya tabancasıyla, tabanca ile boya püskürtme ve vernik püskürtme işinin hızla geldiği için, hızlı olduğu nedenle sentetik verniğin mobilya endüstrisinde kullanılmaması nedeni bu nedenle. Daha çok makine endüstrisinde metal yüzeylerin boyanmasında kullanılır sentetik boyalar, vernikler. Bu nedenle hızdır arkadaşlar. Selülozik vernik veya poliüretan vernik sürekli hareket halinde olan, yani bant üzerinde kayan tablalara üzerine otomatik vernik süren makineler var. Ve bu tablalar hiç durmadan, paletler hiç durmadan hareket eder. Yani sürekli hareket halinde ve üretim hızına, yani fabrikadan çıkış hızına yetişmesi gerekiyor. Onun için de tabanca ile boya püskürtme, hızlı olduğu için en yaygın kullanılan teknik bu teknik. Havasız püskürtme, elektrostatik püskürtme vesaire falan filan, bunlar da bu tekniklerde var ama bunlar özel, çok pahalı sistemlere ihtiyaç var. Çok pahalı sistemlere ihtiyaç var. Ama küçük üreticilerin en yaygın kullandığı alan bu alan. Boya atölyelerin 20 derece sıcaklıkta olmalıdır arkadaşlar. Kayıt yapıyoruz. Evet, boya atölyeleri 20 derece sıcaklıkta olmalı. En ideal sıcaklıktır. 20 derece her şey için en ideal sıcaklık. 20 santigrat derece her şey için en ideal sıcaklıktır. Bütün ölçümler 20 derece, her şey yerdeki ölçümler 20 derece sıcaklıkta yapılır. Doğru, yani aletlerin kalibrasyonu doğru değeri göstermesi 20 derece sıcaklığa göre ayarlanır. Ve hem yüzeye sürecek malzemenin hem de yüzeyin ikisinin de 20 derece sıcaklıkta olması da önemlidir. Yani mobilyamızdaki yüzeyin sıcaklığı 20 derece ise verniğimizin, boyamızın sıcaklığında 20 derece olması ideal. Buzdolabından çıkar, anlatmıştım onu. Birini buzdolabından çıkarın, birini de fırından çıkarın, getirin. Olmaz bu şekilde. Yani ikisinin arasındaki sıcaklık farkı çok fazla olduğu için problemler çıkabilir. O zaman 20 derece sıcaklık ideal sıcaklıktır.
Efendime söyleyeyim. Toz olmaması gerekiyor arkadaşlar. Toz olmaması gerekiyor. Neden toz olmaması gerekiyor? Çünkü toz havada uçar ve gider, ıslak vernikli yüzeylerin üzerine konar ve vernik kuruyunca toz da o yüzeyde kalır. Yapışır yani o yüzeye. O yüzeye yapışır ve kalır. Sonra da elimizi sürdüğümüz zaman cam gibi parlak, ipek gibi kaygan bir yüzey yerine pütürlü bir yüzey oluşur. Bu da istenmeyen bir şeydir tabii ki. Evet, püskürtme kabinleri vardır. Böyle püskürtme kabinlerinin içinde çocuklar, şuralarda var mı bilmiyorum. Bakayım. Yok. Püskürtme kabinlerinin, püskürtme kabini ileride şey yaparsak, püskürtme kabinlerinin tam karşımızda bir aspiratör ya da bir şelale gibi bir su akan bir yüzey, havaya uçan, işin üzerine yapışmayan vernik taneleri veya boya tanecikleri ne yapar? Gider aspiratörle çekilir ya da o suya yapışır. Aşağıda bir havuz vardır. Bu havuz iner. Havuzun üzerinde birikir. Havuzun zaman zaman havuzun yüzeyindeki o boyalar temizlenerek, boyalar temizlenerek etrafı kirletmesi önlenir. Evet. Bunları anlatmıştım. Kabin içinde perdeler vardır. Perdelerin sabun, kireçle şey yapması alttan doğru yapışsa bile kolaylıkla temizlenme avantajı vardır. Kompresör, evet, tabanca ile püskürtmek için şöyle bir makineye ihtiyacımız var, alete ihtiyacımız var çocuklar. Şöyle bir alete ihtiyacımız var. Bunların daha büyüğü ve daha bir küçüğü olabilir. Bu alet bize basınçlı hava üretir. Adı da kompresördür. Kompresör. Neymiş? Kompresör. Hava kompresörü. Basınçlı hava üreten bir alet. Bu alet nasıl çalışır? Basınçlı havayı nasıl üretir? Havadan alır. Bildiğimiz buradaki havadan alır. Havayı şu deponun içine sıkıştırır çocuklar. Şu depo vardır. Burası depodur. Deponun içine sıkıştırır. Bu peki nasıl sıkıştırır buraya? Bir tane piston vardır. Bir veya tek pistonlu da olabilir. İki pistonlu da olabilir. Üç pistonlu da olabilir ama genellikle iki veya üç oluyor. Tek de olabiliyor. Daha küçükleri tek olabiliyor. Arkadaşlar şunun bir piston olduğunu düşünün. Şu kalemin bir piston, şöyle şeyden göreyim, göstereyim de. Şu kalemin, kendimi göreyim. Şu kalemin piston olduğunu düşünün. Bu piston hareket ederken aşağı çektiği zaman, aşağı indiği zaman şu şekilde hareket eder aşağı yukarı. Aşağı indiği zaman buradan içeri hava girer. Hava girer. Yukarı çıkarken kapak kapanır. Şöyle mesela kapanır. Kapanırsa, bu kapanırsa şu başka tarafta bir kapak vardır. O da yukarı doğru açılır ve başka tarafa nereye gider? Deponun içine gider. Her seferinde aşağı çeker, başka bir yere gönderir. Aşağı çeker, başka bir yere gönderir dışarıdan. Onu şöyle göstereyim size. Şurada benim bir animasyonum var.
Bir saniye yalnız şey yapmam lazım çocuklar. Şeyi paylaşmam lazım. Doğru mu? Söylemiyorsunuz da hiç. Ekran paylaşımı yapmıyorum. Neyi paylaşacağım? Screen'i paylaşacağım. Yani kendi bilgisayar ekranımı paylaşacağım. Tamam, gayet güzel o zaman.
Evet hocam.
Şimdi şu piston aşağı indiğinde şuradan içeri ortamdaki bizim ortamımızdaki hava giriyor. Kapatayım. Ortamda hava giriyor. Hava giriyor. Bu aşağı indiği sürece hava giriyor buradan içeri. Sonra bu yukarı çıkarken şunu yukarı itiyor. Şurası kapatıyor. Bakın şu yukarı çıkıyor, kapatıyor. Ama bu havanın dışarı bir yere gitmesi lazım buraya gelen havanın. O da buradan gidiyor. Buradan gelen hava buradan gelen hava aşağı inerken geliyor. Aşağı indiği sürece şu piston, bu piston aşağı iniyor. Belli bir süre sonra yukarı çıkmaya başlıyor. Yukarı çıkarken de burada biriken hava şuradan kompresörün deposuna gidiyor. Devam edelim. Bakın şöyle. Burası açılıyor yukarı çıkarken. Aşağı inerken burası açılıyor. Yukarı çıkarken şurası açılıyor. Şuradaki hava bu taraftan gidiyor. Şimdi hava geliyor. Buradan hava buradan bu tarafa gidiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bu hareket, bu aşağı yukarı hareketi de böyle dönme hareketiyle sağlanıyor. Gördüğünüz gibi kompresörün neyi? Kafası dediğimiz, pistonu dediğimiz tek pistonlu bir kompresör. Tamam mı çocuklar? Anlaşılmayan bir şey yok.
Tamam hocam.
Gayet güzel. Bence anladığınızı düşünüyorum. Şey yapalım. Daha bununla ilgili güzel videolarım var. Geçtik. Ha, sadece şey mi? Sadece boya vernik atmada mı kullanıyoruz basınçlı havayı? Hayır. Her yerde kullanıyoruz. Nerede kullanıyoruz? Mesela oto tamircilerin önünden falan geçerken bazen şey yaparsınız. İşte tekerleği şey yaparken tekerlekleri şeyleri var, cıvataları var.
Evet. Evet hocam, evet.
Bijon diyorlar. Bijonları var. Onları hortumla bağlanmış bir aletle sıkarlar. Tak tak takla ses gelir. İşte o havayla çalışan.
Hava tabancası.
Evet, havayla çalışıyor da basınçlı havayla çalışıyor.
Hocam size şöyle diyeyim. Size şöyle diyeyim.
Efendim?
Yani Türkiye'de ya da dünyadaki tüm sanayilerin her dükkanın içinde mutlaka bir kompresör var yani.
İşte bu tabii ki bununla kullanılıyor.
Kompresörsüz iş olmuyor.
Yine bizim alt katımızda makine atölyesinin bir de alt katı var. Girdiniz mi hiç bilmiyorum. Orada bizim büyük bir kompresörümüz vardır. O kompresör makine atölyesindeki duvarlarda su borusu gibi. Normal su borusu gibi borular vardır. Dikkat gidince mutlaka, umarım hep beraber gideriz de Anlatırım size onu. Aslında bu dersimiz çocuklar uygulama dersi. Atölyede görmemiz lazım. Yani kompresör sadece vernik boya atmada kullanılmıyor. Kompresör her türlü sanayide basınçlı hava sanayinin her türlü alanında kullanılıyor. Makine atölyesine girdiği zaman şef odasının, soldaki şef odasının karşısında bir makine var. Delik makinesi. Mesela o da havayla çalışan bir makinedir. Havayla çalışan bir makinedir. Hava basıncıyla altta da makinenin altında pedal vardır. O pedala bastığımızda hava basıncı nedeniyle iner, delik deler ve tekrar kalkar. Parçayı basınçla tutacak pabuçları vardır. Onlar yani senin dediğin gibi kullanılmadığı alan kompresörün, basınçlı havanın kullanılmadığı alan yok. Basınçlı havanın şöyle bir avantajı vardır arkadaşlar. Mesela diyelim ki işte bijon sıkıyorsunuz şeyde, oto tamircisiniz, bijon sıkıyorsunuz. Diyelim ki elektrikli bir matkap kullanıyorsunuz. Elektrikli bir sıkma aleti kullanıyorsunuz. Uzun süreli mesela güçlü sıkışlarda ne yapacaktır? Belli bir süre sonra tıkanacaktır. Bu da elektrik motorunun zorlanmasına yol açacaktır. Elektrik motorunun zorlanması ne demektir? Elektrik motorunun zorlanması motorun ısınması demektir. Aşırı zorlamalarda motorun yanması demektir. Havalı sıkma makinelerinde böyle bir dert yok.
Biz öyle bir şey yaşadık hocam zaten.
Nasıl?
Biz öyle bir şey yaşadık zaten, hani alete de zarar vermişti. Sonra dediler hava tabancasına geçtiler. Sizin dediğiniz.
Aynen tam dediğim gibi. Tam dediğim gibi değil mi? Ne güzel işte yani zaman içinde şey yapıyor. Onun için istediğin kadar sıkıştır, istediğin kadar zorla, alete bir şey olmaz. Artı bir de şöyle bir şey vardır. Şimdi göreceğiz, şartlandırıcıları vardır o tip şeylerde, bijon sıkmalarda, ondan sonra bizdeki o havalı delik makinesinde şartlandırıcılar vardır. Şimdi göreceğim. O her seferinde her pedala basıştığımızda, her tetiğe basıştığında, yani basınçlı hava geldiğinde bir miktarda o yola yağ yollar. Yağ yollar. O hareketler sonucunda da o şeyler otomatik kendiliğinden yağlanır. Anladınız mı? Hava basıncı ile beraber aletin ucuna yağ yollar ve o sürtünmeye maruz kalan yüzeyler, dönme yüzeyleri, şekilde hareket eden yüzeyler vesaireler basınçlı hava sonucunda kendi kendini yağlayarak aşınması önlenir. Evet, bu da bakayım bu neymiş? Bu da ona benzer bir şey herhalde. Havalı koymuşum buraya ama. Çivi makinesi, bakın çivi çakma makinesi havalı. Bakın şurada şeyler var. Bu da havalı çivi çakma makinesi. Bunun ucunda şöyle sıralı şarjör gibi çiviler var. Tıkır tıkır tıkır.
Şu çakıyor, görüyor musunuz? Çiviyi çakıyor. Nasıl çalıştığını gösteriyor arkadaşlar.
Çok güçlü güç basınçla çivi yuvasından bırakıyor hocam. Bu da kullan.
Evet, bir kere de çakıyor. Bir de şeyler vardır biliyorsunuz. Döşemecilerin kullandığı çivi tabancaları vardır. U çivisi çakar U şeklinde. Onları da görmüşsünüzdür.
Hocam iki parça hani daha iyi tutuyor değil mi o çiviler?
U çivileri tabii ki iki kere tutar. Şimdi konuyu fazla dağıtıyoruz ama bu fırsat eğitimidir bu. Bunların basınçları vardır arkadaşlar. Mesela bunun basıncı farklı olabilir. Efendime söyleyeyim, şeyin basıncı farklıdır. Vernik boya atıyorsak farklı bir basınç. Efendim şey atıyorsak, U çivisi çakıyorsak, döşemeciysek farklı bir basınç. Kullandığımız, çaktığımız, çivi çaktığımız, U çivisi çaktığımız ağaç sertse farklı bir basınç. Ağaç yumuşaksa ağaç. Bu yumuşak bir ağaç biliyorsunuz. Çam cinsi bir ağaç. Buna U çivisi çakacağız. Yani kumaş mumaş vesaire şey yapacağız. Diyelim ki 4 atmosfer basınçta çakacaksak meşe ağacı kullandığımız zaman 5 atmosfer kullandığımız havada kalır çünkü. Anladınız mı? Sert olursa da kumaşı keser. Yani onları deneyimleyerek, bakarak şey yapacağız. Çünkü kompresörün üzerinde, şöyle kompresörü tekrar geleyim. Kompresörün üzerinde arkadaşlar iki tane şey vardır. Nerede yok? Şurada bir tane şey olması, bakın. Şurada bir tane basınç göstergesi var. Bir de şuralarda bir yerde şurada olması gerekiyor. Hortumu çıkış hortumunu buraya bağlamayız arkadaşlar. Çıkış hortumunu buraya bağlamayız. Çıkış hortumunu şuraya bağlarız. Bu basınç göstergesi kazanın içindeki basıncı gösterir. Şuradaki basınç göstergesi de çıkış basıncını gösterir. Bunu istediğimiz gibi buradan bir ayar koluyla ayarlayabiliriz. Yani burada çok yüksek basınç olsa da şurada biz istediğimiz mesela istediğimiz basıncı ayarlayabiliriz. Mesela vernik cila atıyorsak, vernik boya atıyorsak 3 atmosferdir burası. 3 atmosferdir. Efendim normal bir işte şu ağaçtan, yumuşak bir ağaçtan U çivisi çakıyorsak, döşemeciysek bu 4'tür. Meşe, gürgen, efendime söyleyeyim diş budak gibi sert ağaçlara çakıyorsak 5'tir, 6'dır. Anlatabiliyor muyum? İşlemesi basıncın yüksek olmasına bağlıdır. Hepsine göre uygun şeyler vardır. Ona göre de değişir ama senin de dediğin gibi Çok yaygın kullanılan bir enerjidir. Temel nedeni de şudur arkadaşlar. Bir depolanması. Bu depomuz dolu. Elektrik kesildi. Biz saatlerce çalışabiliriz. Niye? Burada depoda duruyor basınçlı hava. Öyle değil mi? Biz çalışana kadar da efendime söyleyeyim tekrar elektrikler gelebilir. Hiç vakit kaybetmeyiz. Halbuki elektrikli bir matkabımız olsa, elektrik kesildiği anda bitti. Değil mi? Çalışamayız daha. Ama burada uzun süreli şu depomuz ne kadar büyükse o kadar uzun süreli çalışabiliriz. Evet, bir teneffüs yapalım çocuklar. Yarım